Herkese merhaba. B M W E otuz bir yani ilk nesil sekiz serisini bin dokuz yüz doksan beş yılında ilk kez Antalya'da o dönemde Beşiktaşlı futbol efsanesi Feyyaz Uçar Antalyaspor'da oynamaya başladığında görmüştüm. Sanırım Calypso Metalik Kırmızı adı verilen bir renkti ve bin dokuz yüz doksan beşte Türkiye'deki araba markalarını düşündüğünüzde lise çağında olan bir genç olarak bana uzay gemisi gibi görünmüştü. O günden bu yana arabayı aklımdan hiç çıkaramadım. Bugün de B M W sekiz serisi hakkında size bir video hazırlamaya karar verdim. Umarım beğenirsiniz. sekiz serisi B M W tarafından bin dokuz yüz seksen dokuz ile bin dokuz yüz doksan dokuz yılları arasında üretilmiş, markanın teknolojik, mühendislik ve lüks anlayışının doruk noktası olarak geliştirilen özel bir Grand Tourer modeliydi. Hemen ek bir bilgi olarak geçelim. Grand Tourer ya da İtalyanca adıyla Gran Turismo, kısaca G T, uzun mesafe sürüşleri için tasarlanmış yüksek performanslı bir otomobil cinsi. Herhangi bir araç Grand Tourer olarak isimlendirilebiliyor. Ancak genel kabul iki kapılı kupe gövdeli olması ve iki veya iki artı iki koltuk içermesi oluyor. Gelelim B M W sekiz serisine. Bu otomobil B M W'nin G T segmentine attığı en iddialı adımlardan biri olup yalnızca sportif sürüş değil, aynı zamanda yüksek hızla konforlu seyahat etmeyi de hedefliyordu. E otuz birin geliştirilmesi düşüncesi dönemin B M W Araştırma Geliştirme Departmanı'nın başı olan Wolfgang Ritzle tarafından bin dokuz yüz seksenlerin başında başlamış, E yirmi dört kodlu altı serisinin yerine değil, E yirmi dörtten daha üstün bir araç olacak şekilde konumlandırılan daha pahalı ve daha prestijli bir model olarak tasarlanmıştı. Bu araba ayrıca rüzgar tünelinde test edilen ilk B M W modellerinden biri olmuştu. bin dokuz yüz yetmiş altı ile bin dokuz yüz seksen dokuz yılları arasında üretilen E yirmi dört, iki kapılı bir altı serisi G T modeldi ve Wolfgang Reitzle'nin düşüncesine göre eski bir serinin dizaynının yenilenmesi yerine modelin tamamen yeniden doğması gerekiyordu. Bu tasarım düşüncesi o kadar ileriydi ki E otuz birin ilk tasarımlarında arabanın tavanında arabanın klimasının elektrik ihtiyacını karşılamak için bir güneş paneli, akustik bir dalga göndererek sisli yollarda öndeki aracı görebilmek için bir sensör, lastik basıncı sensörleri ve ön camda nemi algılayıp yağmur yağmadan sunroof'u kapatan sistemler düşünülmüştü. Arabanın ne kadar teknolojik olduğunu gösteren bence en ilginç özelliği ise sileceklerin cama yaptığı basıncı ölçüp ön camı yeterince doğru basınçla temizlediğini kontrol eden bir de sensör olmasıydı. Arabanın sadece tasarımı için bir milyar dolar civarında harcama yapıldığı B M W tarihçileri tarafından anlatılır.
E otuz birin Frankfurt Otomobil Fuarı'nda ilk tanıtıldığı yıl olan bin dokuz yüz seksen dokuzda Mercedes de S L serisi R yüz yirmi dokuz modelini tanıtıyordu. E otuz bir görücüye çıkar çıkmaz o kadar çok rağbet gördü ki sonraki üç yılda üretim kapasitesinin tamamı satılmıştı. bin dokuz yüz seksenlerin başında otomotiv sektörü bin dokuz yüz yetmişlerin petrol krizinden yeni yeni çıkma sürecindeydi. Bu nedenle aerodinami yakıt tüketimi için önem taşıyordu ve sekiz serisinin gövdesi son derece aerodinamikti. sıfır nokta yirmi dokuz gibi düşük bir sürtünme katsayısı elde edilmişti. sekiz serisi aynı zamanda B M W'nin bilgisayar destekli tasarım sistemleriyle geliştirdiği ilk otomobildi. Bu yönüyle markanın dijital çağdaki ilk gerçek temsilcisi olarak da kabul edilebilir. Tasarımında keskin hatlar, düşük burun yapısı, kapaksız farlarla birlikte hareket eden kapaklı far sistemi ve çerçevesiz camlı kapılar gibi detaylar dikkat çekiyordu. B M W bu modelde klasik sütunlu yapıyı terk edip pillarless yani sütunsuz bir cam tasarımına geçmişti. Bu sportif gövde yapısı onu teknik olarak bir kupe gibi değil, neredeyse bir süper G T otomobil gibi tanımlanabilir hale getirmişti. İç mekanda ise döneminin çok ötesinde lüks donanımlar sunulmuştu. Elektrikli koltuklar, dijital gösterge paneli, gelişmiş klima sistemleri ve yüksek kaliteli ses sistemleri gibi donanımlar aracın sınıfını net şekilde ortaya koyuyordu. Otomobil özellikle V on iki motorlu versiyonlarında elektronik gaz pedalı yani drive by wire, aktif arka aks yönlendirme ve elektronik çekiş kontrol sistemi gibi o yıllarda son derece yenilikçi sayılan teknolojilere sahipti. Motor seçenekleri arasında ise en çok öne çıkan tamamen alüminyumdan üretilmiş beş litrelik M yetmiş B elli kodlu V on iki motora sahip sekiz elli i modeliydi. Bu motor üç yüz beygir güç ve dört yüz elli Newton metre tork üretiyordu. Bu on iki silindirli model B M W'nin bin dokuz yüz kırklardan beri kullandığı ilk V on iki idi ve bu motor iki ayrı altı silindirli motor gibi tasarlanmıştı. Motorda kullanılan distribütörler, hava girişleri ve hatta yakıt beslemesi bile ikişer adetti. Yani motorun altı silindiri çalışmasa dahi araba diğer altı silindir ile ilerlemeye devam edecek şekilde dizayn edilmişti. Daha sonra bu model sekiz elli C i ismini aldı ve beş nokta dört litrelik M yetmiş üç motorla güncellendi. En üst versiyon olan sekiz elli C S i ise aslında iptal edilen M sekiz projesinin doğrudan bir türeviydi. S yetmiş B elli altı kodlu beş nokta altı litrelik V on iki motoruyla üç yüz seksen beygir güç sunan sekiz elli C S i M departmanı yani B M W Spor Bölümü tarafından geliştirilmişti. Aktif arka teker yönlendirme sistemi, özel süspansiyon geometrisi, gövde kitleri ve kendine has jantlarıyla E otuz birin zirvesini temsil ediyordu. Ayrıca sınırlı sayıda üretilmişti ve manuel şanzımanla donatılmış nadir V on ikili B M W modellerinden biri olarak koleksiyoncular tarafından çok sevildi. Bununla birlikte E otuz birin pazarda karşılaştığı zorluklar da az değildi. bin dokuz yüz doksanların başında yaşanan Körfez Savaşı, Avrupa ve Japonya'da yaşanan ekonomik resesyon lüks araçlara olan ilgiyi azaltmıştı. Bunun yanında araba, spor otomobil alıcılarının etkileyici motor sesi ve lüks iç ve dış tasarım gibi beklentilerini karşılayamadı ve alınan siparişlerin iptal edilmesiyle üretim başlangıçta günde elli altı olarak planlanmışken on iki adede düşürüldü. Bu alım gücü yüksek müşterilerin birçoğu daha küçük motor ve daha yüksek fiyatlı olmasına rağmen Mercedes R yüz yirmi dokuz S L'ye yöneldiler. Ayrıca B M W E otuz bir çok ağırdı. Bazı versiyonları bile bin sekiz yüz kilonun üzerindeydi. Bu ağırlık sportif beklentileri sınırlarken yüksek yakıt tüketimi ve bakım masrafları da kullanıcılar için caydırıcı oldu. B M W'nin hedef kitlesi aslında bu denli pahalı ve yüksek teknolojili bir aracı haklı çıkaracak kadar büyük bir müşteri tabanı oluşturmadı. Bunun sonucunda üretim süresi boyunca yaklaşık otuz bin adet V on iki motorlu sekiz serisi satıldı ki bu rakam B M W'nin hedeflerinin oldukça altındaydı. Öte yandan V sekiz motorlu daha ekonomik versiyonlar olan sekiz kırk i ve sekiz kırk C i ile model gamı çeşitlendirildi. Ancak bu da satışların istenen ölçüde canlanmasına sebep olamadı. Yine de B M W E otuz bir günümüzde geçmişin en karizmatik, ileri görüşlü ve teknik anlamda en cesur otomobillerinden biri olarak kabul edilir. Özellikle sekiz elli C S I gibi özel versiyonlar koleksiyon değeri taşıyor. Ayrıca E otuz birin tasarımı B M W'nin ilerleyen yıllarda kullanacağı kupe dilini etkileyerek altı serisi ve yeni nesil sekiz serisi gibi modellerin doğmasına ön ayak oldu. Hatta iptal edilen M sekiz prototipi yıllar sonra B M W M departmanının efsane model olarak müzesinde sergilendi. E otuz bir tıpkı Citroen S M ya da Lexus S C gibi döneminin anlayışını aşmış, mühendisliğe tutkuyla yaklaşan markaların cesaretli eserlerinden biri olarak otomotiv tarihindeki yerini almıştır.